Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün kayısı kurutacağım. Bu işlemi balkonda gerçekleştireceğim. Çok fazla kayısı almadım. Yaklaşık bir buçuk kilo falan. Denemek amaçlı olduğum için hani ziyan olursa da çok üzülmeyeyim diye bir buçuk kilo aldım. Şu anda gün kurusunun kilosu yüz elli dokuz lira, yüz kırk dokuz lira arası gidip geliyor. O yüzden ben de bu kurutma işlemini gerçekleştirmek istiyorum. Hep beraber gözlemleyeceğiz. Sonuç ne olacak, ne bitecek? Hep birlikte göreceğiz. Bugün pazardan aldım. Geldim hemen bir tepsinin içerisine koydum ve balkona koydum. Çamaşırlığın üzerine koydum. Şöyle bakıyoruz, şu kadar. <clears throat> Bugün birinci günümüz. Her gün aşama aşama çekeceğim size. Oluyor mu olmuyor mu hep birlikte test edeceğiz. Bu arada burası İstanbul. Evet arkadaşlar, kayısılarımızın ikinci günü. Renkleri hafiften böyle bir sararmaya başladı gibi. Gördüğünüz gibi. Güneşten çok fazla etkileneceğini düşündüğüm için, yanacağını düşündüğüm için bugünden itibaren şöyle üzerine çok ince bir tülbent koyacağım. Ve bu şekilde kurumasını sağlayacağım. İlk defa uyguluyorum. Yani hep birlikte sonucu göreceğiz. Bakalım ne çıkacak. Böyle bu şekilde ne kadar süre bekleteceğim ben de bilemiyorum. Hep birlikte göreceğiz sonucu. Evet arkadaşlar, bugün üçüncü gün. Şu an saat <clears throat> beş. Akşama kadar bekleyemedim. Üçüncü gününde kayısılarımızın son durumu bu. Bakalım ortaya ne çıkacak. Gün kurusu yapabilecek miyiz? Evet, üzerini tekrardan kapatıyoruz ve bekletiyoruz. Evet, kayısılarımızın üçüncü günü, açıp bakalım. Evet, kayısılarımızın son durumu bu. Yani şu şekilde olmaya başladı. Bilemiyorum. Gün kurusu yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Hep birlikte gözlemleyeceğiz.
Şöyle. Böyle hafif yanmış gibiler. Tam anlayamadım ne olduğunu. Ben yine bir tülbentimi kapatıyorum. Ondan sonra bakacağız duruma. Kayısılarımızın dördüncü günü. Şöyle biraz çevirelim. Sanki hafif gün kurusu rengine dönmeye mi başladı? Ne dersiniz? Tekrar kapatıyoruz üzerini. Kayısılarımızın dördüncü günü açıyoruz. Ve her geçen gün birazcık daha renklerinde koyulaşma söz konusu. Kayısılarımızın altıncı günü. Ee, bundan önceki videomda dört demişim ama aslında o beş. Ee, biraz karanlık oldu. Şimdi aklıma geldi. Şöyle daha aydınlıkta göstermeye çalışayım. Herhangi bir çürüme falan yok. Yani renkleri falan bayağı güzel. Gün kurusu rengine dönmeye başladı gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Hep birlikte umarım güzel bir sonuç elde edeceğiz. Gerçekten çok hoş gözüküyor. Evet, altıncı günündeyiz. Yarın yedinci günü çekeceğiz. Kayısılarımızın yedinci günü. Yumuşaklığı da şu şekilde. Sanki gün kurusu olacak gibiler. Bugün on beş Haziran.
Ve kayısılarımızın yaklaşık onuncu günü. iki üç gün yağmur yağdığı için çekim yapmadım ama onuncu günün sonunda gördüğünüz gibi kayısılarımız aynen şu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi yani küflendi. Maalesef başarısız bir deneyim oldu. Yani gün kurusu maalesef olamayacak. Yani böyle bir şeye bence kalkışmayın. Ama şöyle bir şey var. Bugün pazardan e, alışveriş yaparken pazar esnafından bir tanesi bana şey dedi. E, bir ay sonra, yani Temmuz ayında şekerpare çıkarmış kayısının, ondan gün kurusu yapabilirsiniz dedi. E, şu an on beş Haziran, biraz önce söylediğim gibi Temmuz ayında da yapacağım e, ve sizlerle paylaşacağım. Bakalım onun sonucu ne olacak. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.